Evet arkadaşlar, oyun takıntılı kişiler V G T R Minecraft Pocket Edition e, yeni bir Adventure Map'e hoş geldiniz. İşte öyle bir şey oynuyoruz. Ben de adını bilmiyorum da adı yok. Buraları hiç okumayacağım. Bakıyorum. Iron Set. Şunu yemekleri al. Tamamdır. Ye- Tamam. Şuraya kazmayı koy. Buraya kılıcı koy. Buraya bunu koy. Buraya bunu koy. Tamam. Gidelim. Jump. Ana. Zıplayamadım. Gerçi vermedik de düştük yani. Ana iron var. Bunları alacak mıyız? Ne diyor? Use your pickaxe. He. Kazmayı kullan demiş. Yanlışlıkla şeyi kırdık. He. Tamam burada. Bu ne lan? Ne, yukarı çıkacağız bu bloklardan da. Şu on ikide de koymaya alışamadım böyle. Anam. Lan bitti mi? Bu kadar kısa map mi olur? Bu benim ilk map'im yazmış. Bunu yaparken ne? Öbür mü? Ne dediğini tam anlamadım da işte ilk map'iymiş, o yüzden bok gibi yapmış. E peki kılıç ne neden kullanacağım? Bunları neden kullanacağım? Dur bari map'i map'i patlatak. Gerçi map'te de pek bir şey yok da. Arkadaşlar ben kreatif alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi şuradan Flint and Steel T N T. Şimdi buraları hop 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 hop. Şimdi koy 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 koy. Çat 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 patla patla. Tamam. Geberme. Devam ediyor mu? Gerçi map'te de bir şey yok da.
Allah. Creative'de difficulty var mı lan? Biraz sanki. Evet arkadaşlar, e, bu Minecraft Pocket Edition videosunun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Görüşürüz. Oyun dondu. Neyse görüşürüz.